Sevgili T R yedi yirmi dört izleyicileri, bugün de sizin karşınızda A K P rejimini ayakta tutan ya da A K P rejimini inşa eden e, yalan çeşitlerinden bir tanesini, dijital yalanları kısaca anlatmak istiyorum. A K P rejiminin inşasında en çok kullanılan şeylerden bir tanesi biliyorsunuz insanların normalde e, suç olmayan eylemlerinden dolayı suçlu hale getirilmesiydi. E, bir örgüt üyeliği, bir örgüt varlığının ispat edilebilmesi için e, böyle bir hukuksuzluğa, bir hukuksuz delile, hukuka aykırı bir delile ihtiyaçları vardı. Bunu bulmak için çok da çabalamadılar. Hemen önlerinde duran bir uygulama vardı. Bylock uygulaması üzerinden bütün insanları bir boyacı küpüne batırıp çıkarır gibi batırıp çıkarıyorlar ve o insanların suçlu olduğuna dair bunun yeterli bir delil olduğunu iddia ediyorlar. Bunun A K P rejimine sağladığı kolaylık şu: sendika üyeliği gibi, bankaya para yatırmak gibi, okula çocuk göndermek gibi diğer hukuksuz delillerde, aslında suç olmayan eylemlerde e, eninde sonunda bir kısım kayıtlar var ve bu kayıtları değiştirmek mümkün değil. Onun için hani herhangi birisine çocuğun şu okula göndermişsin, şu bankaya, Bank Asya'ya para yatırmışsın ya da filan sendikaya üye olmuşsun e, demeleri mümkün olmayabiliyordu. Ama ByLock'ta öyle bir riskleri yok. İstedikleri adama, istedikleri zaman senin ByLock'un varmış diyorlar. O kişi suçsuzluğunu ispat etmekle yükümlü hale geliyor. Bu kazanılması zor bir sınav. Çünkü nihayetinde o boyacı küpü onların elinde, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın elinde <clears throat> ve Milli İstihbarat Teşkilatı kime isterse bu boyayı çalıyor ve yargıçların, savcıların önüne atıyor. Onlar da M İ T'ten gelmiş bir şey liste diye bu e, anayasanın bile üstünde, e, bütün hukuki metinlerin üstünde bir metin olarak kabul ediliyor ve M İ T'ten gelmiş bu liste haşa sanki Allah'ın emri gibi uygulamaya konuluyor ve M İ T'ten gelen listede şayet isminiz varsa e, örgüt üyeliğinden tutuklanıyorsunuz, hatta ceza alıyorsunuz. E, bu olayı ben şimdi niye hatırladım, niye size e, bu olayı anlatma ihtiyacı hissediyorum? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Bilal Erdoğan'ın e, belirli bir mesajlaşma uygulaması kullandığına dair haberler yansıdı. Bu uygulamada Signal dediğimiz uygulamaydı. E, eminim birçoğunuz da kullanıyorsunuz. Ben de birçok başka uygulama gibi onu da kullanıyorum. Çünkü bir kısım insanlar var, Signal kullanıyorlar, ulaşmam gereken bir kısım insanlar var.
Telegram kullanıyorlar. Telegram yüklüyorum onlara ulaşabilmek için ya da çoğunlukla WhatsApp kullanıyorum. Bilal Erdoğan WhatsApp kullanmıyormuş. Çünkü WhatsApp'tan herkes kolaylıkla ulaşabiliyormuş. Kolay ulaşılır olmamak için daha güvenli, daha güvenlikli Signal uygulamasını tercih ediyormuş. Signal uygulamasının bir özelliği de şu, defalarca yandaş medyada Anadolu Ajansı başta olmak üzere Anadolu Ajansı'nın servis ettiği haberleri de bir hüccet gibi kabul edip kullanan havuz medyasında, yandaş medyada defalarca Signal'in e, tırnak içerisinde söylüyorum, e, FETÖ'nün ByLock'tan sonraki haberleşme, mesajlaşma uygulaması olduğu yazıldı. E, bu mantıktan hareketle Bilal Erdoğan'a çok rahatlıkla bu suçlama yapılabilir. E, kaldı ki Bilal Erdoğan'ın itirafı ilk de değil. Bundan daha önce birçok A K P'linin Signal kullandığına dair haberler deşifre olmuştu. Mesela Grup Başkan Vekili, A K P Meclis Grup Başkan Vekili Bülent Turan bir haberle ilgili, bir olayla ilgili kendisine ne kadar çok mesaj atıldığını göstermek için cep telefonunun ekranını paylaşmıştı. Ve ekranda at nalı gibi Signal uygulamasının varlığı görünüyordu. Yani birçok A K P'li Signal uygulamasını zaten kullanıyor ama yandaş medyaya bakarsanız Signal uygulaması ByLock'tan sonra FETÖ'nün kullandığı yeni haberleşme ve mesajlaşma aracı. Aslına bakarsanız Bylock için de aynı şey söyleniyor. yetmiş millet, yetmişe varan sayıda A K P milletvekilinin, bazı bakanların bylock kullandığına dair iddialar zaman zaman gündeme getirildi. Hatta muhalif saflarında yer aldığı dönemlerde M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de A K P, bir kısım A K P'lilerin bylock kullandığını ve bunun da zamanla ortaya çıkacağını söylemişti. Biz ByLock'a ve diğer dijital şeylere geri dönelim. E, ByLock'un en önemli özelliği boyacı küpü gibi istediğini batırıp çıkarıp e, suçlu ilan etmesi olduğunu söylemiştik. Bunu zaten defalarca e, yandaş medyada, savcılıklarda, hatta MİT de itiraf etmek zorunda kaldı. Nasıl itiraf etmek zorunda kaldı? E, birçok kereler e, bu listeler güncellendi. Bu listelerde hatalar olduğu kabul edildi ve aa, bu sefer en hakiki, en gerçek, en doğru, en hassas, en yanlışsız, en hatasız sorgu ekranı MİT'in bylock listesi diye e, defalarca gazetelere haber yaptırdılar ama her seferinde birkaç ay geçmedi. O haberi tekzip eden yeni bir haber yayınlamak zorunda kaldılar. E, MİT'in bu güncellemeleri daha önceki hataların kabulü anlamına geliyordu. Çok açık bir aslında hukuksuzluk itirafıydı. Çünkü e, birçok insan bu sosyal medyaya da yansıdı. E, cep telefonunda bylock, bylock olmadığı halde ByLock varmış gibi e, gözaltına alındı, tutuklandı, aylarca hapiste yattı. Hatta e, yaşlı bir insan, normalde akıllı telefon kullanmasını bile bilmeyen ve cep telefonu da akıllı telefon olmayan, yani ByLock'un indirilmesinin mümkün olmadığı bir telefonu kullanan bir kişinin de aylarca cezaevinde yattığı, ByLock'tan dolayı tutuklu kaldığı medyaya da yansımıştı. ByLock'un defalarca yenilenmesi, listelerin defalarca güncellenmesi, ha bu sefer en hatasız, en gerçek, en hakiki bylock listesine ulaştık, artık bundan sonra hata yok demelerine rağmen defalarca mahkemeler e, bu çelişkiyi yaşadılar. Çünkü e, bir sefer rapor geliyor bir kişi hakkında bylock vardır diye, birkaç ay sonra hayır yokmuş pardon diye e, aynı kişi hakkında, aynı kişi hakkında birkaç farklı, birkaç defa birbirini tekzip eden, birbirini nakseden, birbirini yalanlayan raporların geldiği mahkemeleri takip edenler tarafından biliniyorlar. Bunun yanında daha büyük bir itirafı daha vardı biliyorsunuz MİT'in ve savcılıkların. Mor Beyin diye bir uygulamanın aslında ByLock'a gönderme yaptığını, bunun da bir tuzak olduğunu iddia ettiler. Ve sadece bir seferde on bir bin kişinin bylock listesine sehven yazıldığını, aslında bunların Mor Beyin kullanıcısı olduklarını ifade ettiler. E, hepsinden önemlisi bylock aslında çok açık, hukuk fakültelerinde e, hukuka aykırı delil olarak, örnek olarak e, okutulabilecek bir uygulama. Çünkü bir delilin hukuka uygun bir delil olabilmesi için usul hukukuna uygun şekilde o şartlarda ele geçirilmiş olması lazım. Bir istihbarat faaliyeti çerçevesinde, ki öyle olduğunu bile tam olarak bilmiyoruz. Sadece gene yandaş medyaya, havuz medyasına sızdırılan kahramanlık hikayelerini biliyoruz. Bunlar da birbiriyle çelişiyor. Birisine bakarsanız MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı, Litvanya'daki şirketin e, ofisini bir gece basmış ve serverları söküp getirmiş. E, diğer başka rivayete bakarsanız, efsaneye bakarsanız MİT'in hackerları bylock serverlarına girerek bütün listeleri ve yazışmaları kopyalamışlar. Her ikisi de gerçekse bile, ki ikisinden bir tanesinin en fazla gerçek olma ihtimali var. Ben ikisinin de gerçek olduğunu düşünüyorum. Ama ikisi bile gerçek olsa e, bu ByLock'un hukuka aykırı bir delil olduğu gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Çünkü bir delilin, bir belgenin e, bir suçlamaya müsnet teşkil edebilmesi için, bir suçlamaya gerekçe yapılabilmesi için usul hukukuna uygun şekillerde ele geçirilmiş olması gerekiyor. Usul hukukuna uygun biçimlerde e, soruşturulması ve onun incelenmesi gerekiyor. Bunların hiçbirisinin olmadığını biliyoruz. Hatta MİT'le mahkemeler arasında şöyle bir çatışma da yaşanmıştı o dönemde. İlk bylock çıktığında biliyorsunuz. İnsanlar e, bu bylock listeleri madem MİT'in elinde vardı neden işleme koymadı, neden mahkemelere göndermedi dediler. E, MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı bunu mahkemelere Mayıs ayında gönderdiğini iddia etti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ki bu bylock dosyasının müellifi olarak görülüyor. Bütün illere de o gönderiyor ByLock'la ilgili listeleri. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da jet hızıyla bunu yalanladı ve e, ByLock'la ilgili bilgilerin, belgelerin, listelerin kendilerine e, on beş Temmuz'dan sonra geldiğini açıkladılar. E, bir belgenin, bir delilin e, hukuka uygun delil olabilmesinin yolu demiştik. Hukuka uygun bir biçimde elde edilmesi birinci şart. İkinci şart da e, suçlananların ve suçlayanların bunu gerek, gerçekten görebiliyor olması, inceleyebiliyor olması, analiz edebiliyor olması. Halbuki bylock esrarengiz bir şekilde esrarengiz bir yerlerde korunuyor ve sadece mahkemelerin bunu sorma yetkisi var. Bir kişi yakalandığı zaman hakkında başka bir delil bulunamıyorsa, ha bir bakalım ByLock'u varmış diye yazılar yazılıyor ve o kişinin ByLock'u olup olmadığına dair o boyacı küpünden haber bekleniyor. Şayet Milli İstihbarat Teşkilatı ya da onun şu anda aktardığı güvenlik birimleri bu kişinin ByLock'u var deniyor diyorsa o kişi başka hiçbir delil olmasa bile cezaevinde kalabiliyor. Hatta ceza bile alabiliyor. ByLock'la ilgili önemli çelişkilerden, önemli açmazlardan bir tanesi de şu. E, ByLock'u indirmiyor olmanız ya da bir cep telefonunuzda, dijital e, araçlarınızda ByLock'un olmaması bile bazen sizi kurtarmaya yetmiyor. O zaman e, bylock indirmiş ya da bay, telefonunda bylock olan birileriyle iletişime geçmek gibi yepyeni ve hukuk tarihine geçebilecek bir suçlamayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Böyle onlarca, yüzlerce insan, e, hani bylock zaten delil değil, baştan anlatmıştım, hukuka aykırı bir e, materyal, malzeme. Ama buna rağmen hani ByLock'u var diyemedikleri insanlara da şunu söylediler. ByLock'u olan telefonu, telefonlu birileriyle, yani bylock kullanan birileriyle temasa geçmiş, telefonlaşmış ya da mesajlaşmış. Mesela Cumhuriyet Gazetesi'nin o dönem yargılanmışlardı biliyorsunuz. Yazarlarından Kadri Gürsel böyle bir suçlamaya muhatap olmuştu. Yani telefonunda bylock bulunamadı ama telefonunda bylock olan işte şu kadar kişiyle, üç kişiyle, beş kişiyle e, mesajlaşmış ya da iki sefer görüşme yapmış gibi e, absürt, absürtlüğün artık dibine vuran suçlamalarla da karşı karşıya kaldık.
ByLock'un e, diğer bir veçesi, diğer bir tuhaflığı, garabeti de şu. ByLock'u David Keynes isimli bir kişi üretmiş ya da üretilmesine aracılık etmiş ama Apple Store'da diğer e, satış noktalarında bu kişinin ismi yazıyor, bu kişinin ismi var, sahibi bu kişi ve bu gerçek bir kişi. Nihayetinde Hürriyet gazetesinde çalıştığı dönemde İsmail Saymaz gitti Amerika'da bu kişiyi buldu, görüştü. Normalde bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ama Amerikan vatandaşlığına geçtikten sonra e, ismini David Keynes olarak değiştirmiş. Bu kişi e, on beş Temmuz sürecinde, yani yedi Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam, e, affedersiniz on yedi Haziran'da Türkiye'ye girmiş, yedi Ağustos'ta da çıkış yapmış. Yani on beş Temmuz süreci içerisinde Türkiye'deymiş ve İsmail Saymaz'a şunu söylüyor. E, benim ismim cismim belli, zaten e, Apple Store'da da var ama hiç takip edildiğim hissine kapılmadım. Kimse de beni çağırıp sormadı. Kimse de bir bilgi istemedi benden. Ve normal yollardan uçağa binerek Türkiye'den ayrıldım ve Amerika Birleşik Devletleri'ne her zaman yaptığım gibi geldim. E, bu kişi e, çeşitli araştırma, soruşturma kurumlarına, kurullarına bilgi vermek istedi. Fakat ne hikmettir hiç kimse bu kişiyi dinleme ihtiyacı hissetmiyor. E, hatta doğrudan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi on beş Temmuz'u Araştırma Komisyonu Başkanı Reşat Petek'e telefonla ulaştı ve bilgi vermek istediğini söyledi. Ama Reşat Petek ne hikmetse bu talebi kabul etmedi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bu bir suçlamaya müsnet olan, mesnet teşkil eden bir uygulama var, bir bilgisayar programı var, bir cep telefonu programı, bir iletişim programı var. Bu programın sahibi olan kişi diyor ki ben bilgi vermek istiyorum. Ben bu konudaki bildiklerimi paylaşmak istiyorum. Hatta listeleri de paylaşmak istiyorum. Çünkü o röportajında söylemişti, yaklaşık altı yüz bin kişi indirmiş. Ee, ama buna rağmen kimse bu adamı dinlemek istemedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu da dahil olmak üzere. Biliyorsunuz uluslararası hukukta istinabe yoluyla ifade alınması diye bir yol var, bir kural var. O kişinin Türkiye'de olması gerekmiyor. Türkiye'ye getirilmesi de gerekmiyor. Şayet bir tanık olarak e, ifadesine başvurmak istiyorsanız ilgili ülkenin mahkemelerine yazı yazıyorsunuz, savcılıklarına yazı yazıyorsunuz. Onlar da çağırıyorlar. Sizin istediğiniz soruları o kişiye soruyorlar. Cevaplarını da e, normal diplomatik yollarla size ulaştırıyorlar. Bu yolda kullanılmadı. Yani David Keynes'in ifadesine, bilgisine başvurmak için istinabe yolu da tercih edilmedi. Bunların hepsini bir arada düşündüğümüzde aslında ByLock'un e, ne kadar dökülen, ne kadar ipe sapa gelmez, ne kadar hukuka aykırı, bunun da ötesinde mantığa aykırı, akla aykırı, insafa, vicdana aykırı bir delil olduğu ortaya çıkıyor.
A K P rejimi kendisini ikame edebilmek için, kendisini kurup ve yaşatabilmek için söylediği dijital yalanlar bununla da sınırlı değil. E, o kadar absürt ve o kadar hani azıcık teknoloji bilen, azıcık cep telefonu ya da bilgisayar kullanan insanların e, hani tebessüm bile etmeye gerek duymayacağı absürtlükte yalanlar söylediler ki liste bayağı uzun. Mesela bir tanesi şu, Thin Client diye bir e, sistem var ve bu sistemi dünyada birçok şirket kullanıyor, gazeteler kullanıyor, daha da önemlisi bankalar kullanıyor. Bu şu demek, her çalışanınızın masasına bir bilgisayar koymak yerine sadece bir e, klavye koyuyorsunuz ve bir de şey koyuyorsunuz, monitör koyuyorsunuz ve bu klavye ve monitörle ana server'a bağlanan çalışanınız çok daha ucuz bir biçimde, çok daha hızlı bir biçimde ve çok daha verilerin korunabilmesine imkan verecek tarzda çalışmalarını sağlama, sağlıyorsunuz. Bu büyük bir fırsat ve çok ucuz bir fırsat. Birçok şirket, bilhassa bankalar, biraz önce de söylediğim gibi bunu tercih ediyorlar. Ama Akşam Gazetesi manşetle çıktı. Bir manşetle çıktı. O manşette şunu söylüyordu. Zaman Gazetesi'nden hayalet hat. Ee, şurada manşete bakarak söylüyorum. Evet, Zaman'da hayalet hat manşetiyle çıkmıştı. Zaman Gazetesi'ne biliyorsunuz dört Mart'ta, yani on beş Temmuz'dan yaklaşık dört ay önce el koyup e, kayyum atadıklarında, gazeteye gelip işgal ettiklerinde masalarda gördükleri Thin Client'ların aslında hayalet bir hat olduğunu, işte ta ucunun Pensilvanya'ya ulaştığını, bir kısım verileri e, gizli bir biçimde e, Pensilvanya'ya ve e, mahrem imamlara, ne demekse artık, ulaştırdığını iddia etmişlerdi ama Thin Client'ı kullanan onlarca Türk şirketi, onlarca banka ve dünya çapında da yüzlerce binlerce şirket olduğunu hepimiz biliyoruz. Yandaş medyanın e, gizli örgüt çıkarma çabasının yol açtığı komiklikler, trajikomiklikler bunlarla sınırlı değil. E, mesela e, ben söylemekte de zorlanıyorum. Teknik bir ifade herhalde. CryptoNote diye bir uygulamayı e, manşet yaptılar. ByLock'tan sonra hep bu şeyle, klişeyle başlıyor zaten ifadeler. Bylock deşifre olduktan sonra, tırnak içinde yine söylüyorum, FETÖ'nün yeni mesajlaşma, yeni haberleşme uygulaması bu diye e, deşifre ettikleri, tırnak içinde yine deşifre ettikleri bu ifadelerle e, bir gizem katmak, bir esrarengizlik katmak istedikleri için, buna mecbur oldukları için bu ifadeleri ısrarla kullanıyorlar. E, uygulamalardan bir tanesi buymuş. Halbuki bu çok basit bir not alma uygulaması. Kesinlikle haberleşmeye ya da mesajlaşmaya izin veren bir uygulama değil. Cep telefonunuzda ya da bilgisayarınızda e, Sadece not almanıza, bazı şeyleri hatırlamak üzere, bazı şeyleri kaydetmek üzere e, bilgisayarınıza ya da cep telefonunuza yükleyebileceğiniz bir program ki bu da sadece Android cep telefonlarında çalışıyor. Apple'ın ürettiği cep telefonlarda, iOS'larda çalışan bir uygulama değil. E bunu Evrensel Gazetesi bile yandaş medyaları, medyanın haber yapmasından sonra düzeltme ihtiyacı hissetti ve şayet gerçekten ByLock'tan sonra bir mesajlaşma programına ihtiyaç duyuyorlarsa bu o değil. Çünkü bu mesajlaşmaya imkan veren bir program değil, bir uygulama değil. Sadece not alabiliyorsunuz. Benzer bir başka uygulamayı Just Note'u da e, gene e, yandaş medya e, FETÖ'nün yeni mesajlaşma, haberleşme, gizli mesajlaşma e, aracı diye e, manşetlerine taşıdı. Hatta o kadar ki e, sadece Çorum'da birkaç kişinin cep telefonunda bulunduğu için özel olarak Almanya'da üretilmiş bu program özel olarak cep telefonlarına yüklenmiş ve Çorum'a gönderilmiş, ne hikmetse, yani Çorum'un ne özelliği varsa bu programa sadece Çorum'da rastlanmıştı çünkü. Yani aslında mantık şu, herhangi bir kişiyi suçlamak istediklerinde e, onu yakaladıklarında cep telefonuna bakıyorlar. Hangi uygulama varsa listeden bakıyorlar, hangisine tutuyorsa bu diyorlar. Şayet listede yoksa bile cep, cep telefonundaki herhangi bir uygulamayı hemen listeye ekliyorlar. Bununla gizli mesajlaşmıştır deyip o adamı çok rahatlıkla içeri atıyorlar. E, Just Note da aynı şekilde e, biraz önce anlattığım şey gibi sadece e, not tutmaya müsaade eden bilgisayarlarda ve cep telefonlarında kullanılan başka bir not alma uygulaması. Kesinlikle e, herhangi bir mesajlaşmaya ya da haberleşmeye izin ve imkan vermiyor. E, bylock bulamadıklarında baş, yaptıkları, müracaat ettikleri e, yollardan bir tanesi de şu, o da gene Cumhuriyet Gazetesi çalışanlarından Emre İper'in başına gelmişti. E, önce bylock var diye suçlandı. Hakkında hatta bylock içerikleri bile yayınlandı gazetelerde. Sonra anlaşıldı ki bu kişinin cep telefonunda bylock yok. Bu kişi bylock kullanmamış. Hemen bir tornistan yaptılar ve WhatsApp uygulamasındaki bir kısım yazışmaları e, biraz da böyle el çabukluğuyla yine medyaya yansıtarak e, aynı şekilde adamcağızı suçlamaya devam ettiler. Yani düşünün ki e, adamın bylock içerikleri diye yayınladıkları haberlerin mahcubiyetini yaşamaları gerekirken sonra döndüler WhatsApp uygulamasından alındığı iddia edilen bir kısım yazışmaları yayınlamakta bir mahsur görmediler. Çünkü hani yalanı bir araç, bir enstrüman, bir mücadele e, yolu olarak görüyorlar ve kullanıyorlar ve bundan dolayı hiçbir şekilde mahcup olmuyorlar. Zaten hani mahcup olmayacaksan her şeyi yapabilirsin diye bir e, söz var. Bir hadis yanlış bilmiyorsam. Mahcup olmadıktan sonra, utanmadıktan sonra her şeyi yapabilirsiniz ki yapıyorlar. Biz bunu açık bir biçimde gördük. E, bu dijital yalanlarla ilgili en komiğini belki de en sona sakladım. O da e, Aydınlık Gazetesi'nin bir manşeti. E, Adil Öksüz'ün sırrı Apple'da diye bir manşet yapmışlardı. Onun da ayrıntısı şu. E, Aydınlık Gazetesi'nin iddiasına göre ByLock'un deşifre olmasından sonra e, FETÖ yöneticileri imessage uygulamasına geçmişler ve imessage üzerinden mesajlaşmışlar ve hatta yani habere inandırıcılık katacaklar ya, Amerika'dayken yüklemişler iMessage'ı, hatta Fethullah Gülen'in yanındayken yüklemişler iMessage'ı. Halbuki e, Apple'ın ürettiği ürünleri, cep telefonlarını, iPad'leri kullanan insanlar bilirler ki imessage telefonunuzla birlikte yüklü bir biçimde e, her müşteriye ulaşan, her müşterinin istediği anda aktive edebileceği, telefonuyla birlikte kullanabileceği Apple'ın e, klasik ve şablon uygulamalarından bir tanesidir. Yani bunu yüklemek, indirmek diye bir şey söz konusu değil. Zaten bir cep telefonu aldığınızda bu size yüklü bir biçimde geliyor. Apple kendi e, araçları arasında, kendi telefonları arasında telefonlarla e, iPad'ler ya da işte e, bilgisayarlar arasında bir mesajlaşma ayrıcalığı, imtiyazı sağlamak için bütün müşterilerine bunu yükleyip gönderiyor. Herhalde bu da olmasa bekliyorum. Ben AirDrop diye başka bir uygulaması da var Apple'ın, biliyorsunuz. E, onu da çok rahatlıkla ya da Apple'ın başka herhangi bir uygulamasını çok rahatlıkla e, yeni mesajlaşma aracı diye takdim edebilirler, sunabilirler. Bu kadar e, kısa bir zamanda ancak bu kadar e, yalanı sığdırabildim. E, bu bana şunu gösteriyor. Teknik meseleler yanlış olduğu, yalan olduğu çok kolaylıkla ortaya çıkabilecek konular. Böylesine konularda, yani birkaç dakika içerisinde bile yalan olduğu anlaşılabilecek konularda böylesine rahat yalan söyleyebilen insanların diğer konularda ne kadar pervasız olabileceklerini, ne kadar rahat yalan söyleyebileceklerini, ne kadar rahat iftira edebileceklerini düşünmek bile istemiyorum diyeceğim ama düşünmeye gerek yok. Zaten bütün hadise gözümüzün önünde cereyan ediyor. İnsanlara, Kadınlara, çocuklara, yaşlılara, gazetecilere, aydınlara, akademisyenlere ne kadar kolay iftira ettiklerini, onlar hakkında ne kadar kolay yalan uydurduklarını zaten bizzat yaşayarak görüyoruz. Düşünmemize de gerek kalmıyor.